Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere yıldızname falıyla geldim siz değerli izleyenlerim. Bakalım niyetinizde, dileğinizde neler var? E, hepinize böyle ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olarak destek veren herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Aramıza yeni katılan izleyenlerimizin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Her geçen gün güzel bir şekilde ilerliyoruz. Enerjiniz ne varsa arkadaşlar yakın gelecekte böyle sizlere neler bekliyor? Bunlara bakacağım ve yorumlayacağım. E, kolektifin bütünün hayrına beni izleyen, abone olan herkese niyetime dahil ediyorum. E, videomun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, bakalım. Şöyle bir bırakalım. Bu arada arkadaşlar çekilişimizle ilgili Isınay mıydı bilemiyorum, böyle ismini şu an hatırlamıyorum. E, o kişinin böyle ısrarla e, abla ben yazdım ama <laughs> görmüyorsun diyor. Arkadaşlar ben göremedim yorumunu. Eğer gören varsa o yorumu beğensin. Beğendiği zaman bana ileti olarak gelecek. E, ya hak yemek istemiyorum. Haksızlık yapmak da istemiyorum. Zaten hani kendimize güvendiğimiz için böyle bir çekiliş düzenledik. E, Tantaşçı yazan ya da buraya yazan hiçbir e, izleyenim çıkmadı. E, bunu yine bir belirteyim. Bu yani içim rahat değil bu konuda. Bunu da belirteyim. Eğer o arkadaşımızın Tantaşçı yazdığına dair iletisini gördüyseniz ya da o yazan kişiye buradan sesleniyorum. İletini lütfen beğen. E, ben de bir bakayım. Çünkü ben göremiyorum. Çok yazan eden var. Ben sadece senin gördüğün bir yorumum var. Onu da topluluklarda paylaştım. Aa, yine bilemiyorum. Eğer varsa beğenin ki ben de hak yemeyeyim. E, isteğimizi de gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar iki kişi var. Birbirine karşı sanki bir şeyleri gözden geçiriyorlar. E, gözden geçirmeye çalışıyorlar ama sanki böyle bir takım e, dışarıda böyle e, üçüncü kişilerin müdahalesi var. Evliliğiniz varsa ya da beraberliğiniz varsa e, isimlerinde E, T, R, M, I, N, A harfi olabilir. Böyle bir mantıkla hareket edeceksiniz. Kararı kimseye bırakmayacaksınız. Kendi emeklerinizi vereceksiniz. Baskın bir karakter olduğunuzu göstereceksiniz. İştahla alakalı böyle sıkıntılar yaşayan biri bayan var burada. Böyle kiloyla bağlantılı sağlık problemleri de yaşıyor olabilir. Bu sağlık problemi de sorun olarak gözüküyor. Sizin çevrenizden birisi olarak gözüküyor arkadaşlar. E, bu aralar mantığınızı e, devreye sokacaksınız. Birine de böyle sanki cesaretinizi toplayıp bir tepki vereceksiniz. Yani uzun zamandır belki aklınıza olan birisi olabilir ya da bu aralar Böyle sizin nabzınızı yoklayacak arkadaşlar. Biraz gaza getirmeye çalışabilir. Ama çevrenizde de sanki böyle fark edilmişsiniz. Yani iki tarafın da birbirine duyguları var. Ama biraz sizinle alakalı sanki böyle bir tetikleyecek bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Ön plana çıkartmaya çalışacaklar diyebilirim. Ee, ama gaza gelmeyin. Ee, özellikle böyle e, siz değerli izleyenlerim Eylül'ün böyle ilk haftalarında özellikle e, böyle bir kararlarınız olacak. Bence biraz görüşme ya da bir iletişim bağlantısı kuracaksınız. Hem de çok istediğiniz bir görüşmeyi sağlayacaksınız. Hem de çok içinize sinecek bir şekilde olarak gözüküyor. Burada seviniyorsunuz. Aydınlanmanız var, sevinme var. İbadet eden birisi var, dua eden, çok net bir şekilde sizin için böyle bir dua eden birisi gözüküyor. Gerçekten bu kişinin kalbi, yüreği çok temiz. Yani ettiği dualar diyebilirim. Ya da sizin için işiyle ilgili dileği arkadaşlar. Bence zaten bu kişinin de e, hakikaten hakkınızda iyi düşünceleri, olumlu düşünceleri var. Orta yaşlarda birisi olarak görünüyor. E, ama şu an çok güzel bir yeni döneme gireceksiniz. Burada benim görebildiğim özellikle arkadaşlar para konusunda maddi yönden e, hanenize zaten bir ay doğmuş. Böyle e, Ağustos ayını böyle biraz sıkıntılı geçirseniz de Eylül ayında böyle bir yolunuz değişecek. Üstünüzdeki o inatçı tavrınız ya da böyle kafanızda olumsuz düşündüğünüz çoğu şeyde aydınlanma yaşayacaksınız. Beni görebildiğim hatta böyle bir arkadaşlar bir maddi güç böyle mülkiyet olarak gözüküyor. Alacaksınız. Yani para dönemi, maddi döneminiz şu anda istediğiniz seviyeye çıkacak gibi. Zor dönemler geride kalacak gibi görünüyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Böyle raporla alakalı, evrakla alakalı kullandığınız bir ilacınız mı var? Ya da böyle bir evrakla alakalı işleminiz mi var? Biraz sıkıntı olmuş gibi gözüküyor. Size karşı böyle bir şey anlatmaya çalışan, kendini böyle ifade etmeye çalışan, e, isminde E, R, A, F, I olan birisi olabilir, itiraf olabilir, yol gösterici olabilir. Sanki size böyle bir şey anlatmaya çalışacak ama siz yine burada düşünceleriniz, e, duygularınız birbirine karışmış, güvenmiyor olabilirsiniz. Ya da e, belki şu aralar hani böyle çok fazla e, dargınlık yaşadığınız, kırgınlık yaşadığınız biri olabilir. Ama kendini anlatacak gibi görünüyor şu an içerisinde. U ya da A harfi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde R var. E, isminde soy isminde diyebilirim. Bu kişiyle alakalı olumsuz düşünceleriniz kalkacak ya da yanlış anlaşılmalarınız gidecek gibi görünüyor.
Burada birine de sürekli bir rahatlık vermişsiniz. O kadar rahat davranıyor ki arkadaşlar. Yani e, böyle kenara çekilmiş, her şeyi böyle sizden bekliyor gibi görünüyor. Yani bu insanın tavırları da hoşunuza gitmiyor. Sanki artık e, hani böyle biraz size de e, son zamanlarda bir çekememezlik var. Artık böyle tahammül edemiyor gibi de çıkmışsınız. Bu kişi de biraz e, tepkilerinizi koyacaksınız bu aralar. Sanki böyle kendine gelsin diye arkadaşlar. Hani böyle sizi çok elde ettiğini e, düşünüyor ya da e, ben ne yaparsam sanki benim istediğim gibi e, her türlü e, davranacak diyen birisi e, arkadaşlar. Böyle biraz dediğim dedik bir karakter olarak e, gözüküyor. Yani sanki böyle biraz sizin o kadar böyle değişik tavırlarınız olacak ki bu insan şok olacak. Belki hiç beklemediği bir durum diyebilirim arkadaşlar. E, yani ve e, hani payını da vereceksiniz bu kişinin. Burada bir kalabalığa da katılıyorsunuz. Böyle bir düğün ya da nişan arkadaşlar, şaşıracağınız bir kalabalık var. Ee, çok yakın bir zaman içerisinde e, katılacaksınız ama e, yani e, bir taraftan da böyle şaşıracaksınız. Yani hiç beklemediğiniz bir kişinin bir anda bir e, ciddi bir adımıyla karşılaşma durumunuz olabilir. Ya da düğün, nişan, hani bu tarz e, bir ortamın içerisinde olacağınız gözüküyor. Bir duygusal bir tepki vereceksiniz. Hatta böyle e, hiç beklemediğiniz bir durum olduğu için şaşıracağınız e, gözüküyor arkadaşlar. Ee, Biraz bir nazarınız var. Bununla bağlantılı bir bereketsizlik yaşıyorsunuz. Maddi konularda e, bol bol evinize de e, arkadaşlar üzerlik otu yakın. Hane biraz sıkıntılı olarak gözüküyor bu aralar. E, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Böyle bir iki kişiden haberiniz var. Hatta böyle bir iki kişinin de bu iki kişinin gönlü de sizden çık sizde gözüküyor. Yani kafanız biraz karışabilir. E, duygusal davranacaksınız ve seçim yapma konusunda e, bir duruma gelebilirsiniz. Belirgin bir e, arkadaşlar e, bir ile beş çıkmış. Şöyle bir on beşinden sonrasına bakın. Bugün ayın on beşi ama belki ondan da yansımış olabilir. Bir bakın arkadaşlar. bir ile beşine bakın ya da altı gün sonrasına bakın. Çok ani bir şekilde bir yolculuğunuz gündeme gelecek. Bir işinizi halledeceksiniz. Hatta yakın zamanda bir sınav ya da e, böyle e, bir işlem gibi gözüküyor arkadaşlar. Kağıtla alakalı bir işiniz var. Halledeceksiniz bunu da. E, yanınızda birini daha götüreceksiniz. İki hafta içerisinde gideceğiniz bir yolunuz söz konusu olabilir e, diyebilirim arkadaşlar. Yine de hayırlı çıkmış. E, hakkınızda da hayırlısı olsun. E, kalabalık büyük bir yer var. Böyle yirmi altısında olabilir. yirmi altısından sonra olabilir.
E, tarih olarak bunu veriyor Yıldızname. Kendinize bir sınır koyuyorsunuz. Bir topluluğa karışma var. Burada bir durduracağınızı da görüyorum. Sessizlik, durgunluk, sınır koyma var. E, yani e, sanki böyle ilgi, duygu anlamında azıcık böyle geriye doğru çekileceğinizi görebiliyorum. E, bir de bir evrak e, geçecek arkadaşlar. Temize çıkacak bir evrak var. E, böyle mahkemeyle alakalı ya da e, devletle alakalı bir evrakla e, olumlu bir sonuca çıkıyorsunuz. Çok yakında çıkmış arkadaşlar. Belki böyle e, yakın zamanda olabilir diyebilirim. E, erkekle böyle bir zıtlaşmanız var ama ufak bir tartışma hane içerisinde ya da arkadaşlar hani böyle biraz duygusal bağınızın olduğu biri var, tartışma var. Yalnız sizin de çok ön yargılarınız çıkmış bu kişiye karşı. Zıtlaşma yaşayabilirsiniz. Tartışma ya da böyle bir gerilim var. Bir gözyaşı dökeceksiniz. Yani çok uzun sürecek bir durum değil. Kapanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, yani böyle direnmeden dikkatli olun. Daha çok e, sizin sanki böyle biraz daha gerginliğiniz ya da huysuzluğunuz olabilir arkadaşlar. Ee, sayfamızı kaçırdım siz değerli izleyenlerim. Bakın geleceğe niyet almıştık. Hayatınıza böyle dışarıdan biraz müdahale etmeye çalışan kişiler var. Ee, böyle bir iki sıkıntının arasında kalmışsınız. İki sayfa çevirdim. Buna yoruyorum arkadaşlar. Beklediğiniz bir para elinize gelecek. Yani aslında çok işinize yarayacak. E, toplu bir paraya da benziyor arkadaşlar. E, bence sizin için de çok hayırlı ve güzel olarak e, gözüküyor bu toplu parayla alakalı. Ee, Böyle bir dört hafta içerisinde hayatınızla alakalı güzel kararlarınız olacak gibi gözüküyor. Biraz sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Burada yatan birisi var. Siz de olabilirsiniz. Sağlık yönünde biraz hassas olduğunuzu görebiliyorum. Özellikle e, biraz toplu e, bir bayan olarak görünüyor arkadaşlar. Biraz böyle hafiften esmere yakan bir bayan olarak görünüyor buradaki kişiyi. Hani böyle belki şu anda bir tedavi süreciniz olabilir, ameliyat durumunuz olabilir. E, bu görünüyor arkadaşlar. Böyle İ, M, R, T e, harfleri var. İsim soy isme bir bakın. E, burada böyle yedili bir tarihte belki bir e, yolunuz olabilir. E, siz değerli izleyenlerim. E, böyle ismindeki harflere bir bakın arkadaşlar.
Bir ismi soy ismi bakın, bir yedili tarih çıkmış. Bu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir çift anahtarınız var. Sizin arkadaşlar bir işinizin iki yerden sonuç alınacağını anlamına gelir. Ya da böyle ayrı bir seçenekle karşılaşabilirsiniz. Bu kişi olur, aşk olur, iş olur. Yani neye yoruyorsanız, şu an aklınızdan ne geçiriyorsanız onu yorabilirsiniz. Bir yere ayırdığınız bir para var. Bu parayla alakalı biraz sorun çıkabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Hani bunu uzun vadeli bir şey için düşünüyor olabilirsiniz. İşte şunu alacağım, bunu yapacağım dediğiniz bir durum olabilir ama şu an içerisinde hani ucundan biraz belki harcamadır ya da böyle mecbur kalacağınız bir şey olabilir. Bu yüzden çok dikkatli harcamalara giriniz. Çünkü sonrasında tamamlama durumunuz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Böyle aslında çok iyi niyetli birisiniz ama böyle sinirlerinizi bozan biri var. Sizi böyle yoran biri var etrafınızda. Belki çocuğunuz, belki eşiniz, belki bu sizi üzen birisi olarak gözüküyor ama bununla alakalı endişeleriniz var, kaygınız var. Ama o insanın da şu anda sanki biraz böyle rahatlamaya ihtiyacı var. Biraz geriye çekilmiş. Sanki böyle aranızdaki diyalogta biraz gerginlikler, soğukluklar olabilir. Ama sürekli böyle devam edeceğini düşünmeyin. Bu kişinin şu an bulunduğu ortama ya da işleriyle alakalı biraz problemleri söz konusu olabilir. Size de yansıyor gibi görünüyor. E, ama biraz alışkanlıklara meyilli birisi olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu an içerisinde bunu gördüm. Böyle aslında böyle resmen bir böyle işinizin ağır ağır gitmesi var. Hem de sanki böyle bir bir şeyi çok istiyorsunuz. Görüşmeyle alakalı olabilir. Karara varmak istediğiniz bir durum var. Ama sabırlı olmanız gerçekten gerekiyor bu aralar. Şu anda ağırdan alıp böyle bir eril bir enerji var. Sizi gerçekten böyle yoğun bir şekilde düşünen biri var. E, aslında çok da ikinizin de böyle frekansı tutuyor gibi görünüyor. İçten de samimi bir e, düşünce akışı var. Yani böyle art niyetli değil size karşı, daha bir samimi ya da açılma olabilir, e, görüşme niyeti olabilir. Özellikle bir A harfi var, e, bir yerde de L harfi var, T harfi var, R var. E, ismine soy ismine bakın, hem düşünüyor eriliniz hem de sanki böyle bir şeyin çabası içerisinde. E, bu aslında sizin e, talihinizin, şansınızın da açık olacağını gösterir. K, Y harfi de var. E, böyle bir üst üste sıkıntı atlatmışsınız. E, bayağı bir sıkıntı atlatmışsınız. Ama arkası böyle aydınlık, ferah, temiz. Hem hassas olacağınızı hem de sanki böyle bir e, görevde de terfi alacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Özellikle böyle sevgide, e, aşk konusunda daha sanki böyle rahatlamalarınız olacak. Hem de düşündüğünüz kişinin de size karşı e, boş olmadığını da gösteriyor arkadaşlar.
E, burada küçük böyle damla damla e, bir şekil var, bulanmış gibi. Bu e, aslında damlanın anlamı sizin aslında böyle dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor her konuda. Bir de şüphecisiniz. Çok fazla böyle sanki birine karşı böyle sürekli bir açık aradığınızı ya da işte onun tavırlarından dolayı sanki böyle istenmediğinizi düşünüyor da olabilirsiniz. Çünkü böyle bir şekillerde e, böyle bir anlam var. E, yıldıznamemizde siz değerli izleyenlerim çok dikkatli olun. Yani biraz her şeyi çok irdelemeyin diyebilirim. E, yani sanki burada bir şey de yarım kalmış, e, bir görüşme ya da e, buluşma olabilir arkadaşlar. Sizin aslında arkanızda biri de böyle entrika çevirmeye çalışıyor. Yani böyle çok yakınınızdan, çevrenizden bir erkek gözüküyor. E, yani bu kişiye karşı biraz da dikkat edin arkadaşlar. İsminde N var, K var, M var, H var. Ee, hani böyle sizin hakkınızda bir şeyleri fazla e, araştıran ama sahte e, sahtekar, yani çok samimi olmayan, dürüst olmayan birisini hissediyorum. Ortak olabilir. Belki arkadaşlar iş yaptığınız biri olabilir. Çok dikkatli davranmaya çalışın. Ee, sizin için şu anda her şey böyle yavaş da gitse ama e, istediğiniz sonucu elde etmek için biraz çabalama gerektiriyor arkadaşlar. Ee, böyle bir iki üç hafta içerisinde bir ortama dahil olacaksınız. Böyle bir iki üç hafta içerisinde güzel bir görüşme var. Hatta böyle bir temiz kalabalığınız çıkmış. Hatta böyle bir düğün dernek olabilir. Resmen böyle bir e, güzel bir kalabalık gözüküyor. Yani belki e, bir tanıştırılma, bir aracı olma durumu da olabilir arkadaşlar. Yani aslında sizin böyle beklediğiniz bir şey de gelişebilir ani bir şekilde. Sonuç olarak güzel de hissediyorum. Çünkü böyle dikilmiş, çok da mütevazi duruşu belli, karakteri belli bir e, kişi olarak karşınıza çıkacak. E, bunu da böyle yıldıznamemiz belirtiyor arkadaşlar. Burada da böyle yakın bir dostunuzun e, sanki size geleceği gözüktü ve e, bir ziyaret olacak ve bu ziyaret de tam da istediğiniz gibi geçecek arkadaşlar. Ya da çok istediğiniz birinin ziyareti de var. E, özellikle aklınıza olan kişiye de yorun. Hatta böyle e, F, E, Y, D harfleri gözüküyor. E, şöyle bir bakalım. Başka ne varmış? Atladığım bir şey olabilir mi diye bakıyorum arkadaşlar. Böyle evraklı bir şey var. Hukukla alakalı bir durumunuz varsa arkadaşlar bir dosya gözüküyor. E, ama e, sanki şu anda böyle bir aşama içerisinde bu e, evrağınız çözümlenmeyecek. Yani biraz daha zamanı var arkadaşlar.
Ee, bir şey sahip olacaksınız ama kendi emeklerinizle, kendi çabalarınızla çok uğraşacaksınız arkadaşlar. Bu e, durumdan çıkacağınızı da görebiliyorum. Yani belki hani korkularınız da olabilir. Ee, biraz da e, bu aralar kendinize, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sanki böyle bir bir şey yaptırmak istiyorsunuzdur. Ee, böyle sağlığınızla alakalı bir problem yaşıyor olabilirsiniz ya da tetikleyebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Böyle hani merdiven altı yerleri değil de gerçekten sağlığını, e, hizmetini iyi veren yerde e, sağlık işlemlerinizi yaptırın arkadaşlar. Biriyle tanışacaksınız ya da konuşacaksınız. E, bir şekilde böyle bir yarım kalan bir görüşme, konuşma var. İstediğiniz gibi geçmemiş. Burada böyle bir M var, H var, E, N var. Bu görüşme çok güzel, istediğiniz şekilde gerçekleşecek. Bu kişinin arkası biraz sıkıntılı, başından bir şey geçmiş bir kişi olabilir. Boşanma, ayrılık ve e, ya e, durumunda sıkıntı var. Ama sizinle alakalı e, konuşmaya e, güzel de girecek olarak gözüküyor. E, hakkınızda umarım hayırlısı olur. E, e, sanki böyle bir şeyin yorgunluğu var. Bugün çok mu yoruldunuz arkadaşlar? Haziran, aman Haziran diyorum. Ağustos'un yirmi yedisini yirmi altısına bir bakın. altıyı görünce hemen aklım altıya gitti arkadaşlar ama Ağustos yirmi altı yirmi yedisinde böyle bir gelişme olacak. Ee, yani arkadaşlar böyle üçlü bir tarih içerisinde bir tanışma gözüküyor. Ee, ya da bir yerde bir başvuru gözüküyor. Dileğiniz olacak. Neye niyetlendiyseniz bu sizin için çok hayırlı ee, ve gerçekten güzel bir dilek. E, mükafatını alacaksınız e, ve e, ne niyet ediyorsanız umarım bana yansır. Son bir sayfa açayım çok da fazla sıkmadan. E, burada da arkadaşlar uzaklaşma, yer değişikliği, bir seyahat durumunuz olabilir. Ya da böyle sanki böyle bir işle alakalı beklediğiniz bir durum varsa arkadaşlar atamadır, gidiştir. Artık böyle sanki bir köklü bir yola gidiyorsunuz. Ama bunun için de biraz zamanınız var arkadaşlar. Ya biraz böyle maddi kaybınız olacak ya da biraz süreç var. Ya önümüzdeki günlerde haberi gelir ya da işiniz olur. Sonuç olarak güzel. Hanenize böyle bir para durumunuza çok odaklanmışsınız. İşlerinize çok odaklanmışsınız. Ee, böyle bir e, Eylül ayı sizin için biraz daha bir rahatlama gözüküyor arkadaşlar. Beklemede kaldığınız durumlar ya da uzun sürede kaldığınız zamanda bir planınız var, işle alakalı sorumluluklarınız var. Kendinizi kasmayın, yavaş yavaş yoluna girecek arkadaşlar. Aslında hani böyle bir e, e, altıncı hisleriniz çok güzel. Maddi olarak da açılacaksınız arkadaşlar ama sıkıntı ve parasızlık durumlarınız ya da maddi konularda Durumlarınızda yavaş da olsa güzel bir e, gelişmeye e, açıksınız. E, benim gördüğüm şu an bunlar arkadaşlar. İnşallah e, Yıldızname falımızı beğenmişsinizdir. Abone olan izleyenlerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Aklınızdan ne geçiriyorsanız gerçek olsun. Ee, İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın canlarım.